Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün mucize bir tarifle geldim. Topuklarımıza bunu sürdükten sonra bir gece içerisinde inanılmaz derecede yumuşak topuklara sahip oluyoruz. Sabah kalktığımızda topuklarımızda çatlaktan, nasırdan eser kalmayacak. Aynı zamanda ayağımızın her bölgesine uygulayabiliriz. Hemen tarifimize geçiyoruz. Önce küçük cam bir kavanoza ihtiyacımız var. üç dilim limonla yapacağız arkadaşlar. Ve saf vazelin, yani evinizde olan herhangi bir vazelin de olabilir ama saf beyaz vazelin olursa çok daha iyi olur arkadaşlar. İsterseniz sadece bu iki malzemeyle de yapabilirsiniz. Ama bizim üçüncü bir malzememiz daha var. Hindistan cevizi yağı. İsterseniz Hindistan cevizi yağıyla da sadece yapabilirsiniz. Vazelin ve Hindistan cevizi yağından herhangi birini seçebilirsiniz. Ama ben ikisini de kullanıyorum. Çünkü vazelinin inanılmaz etkisi var. Hindistan cevizi yağının da çok güzel bir kokusu var. Aynı zamanda yüksek oranda nem veriyor arkadaşlar. Ve en son artık bir malzememiz daha kalıyor. Onu da e, bu işlem bittikten sonra koyacağız. Şimdi arkadaşlar sırasıyla bir tatlı kaşığı önce vazelin ekliyorum. Gördüğünüz gibi cam kavanozumun içerisine. Bunun cam olmasının bir önemi var. Onu ilerleyen dakikalarda göreceksiniz. Üzerine bir dilim limon. İnce bir dilim olabilir. Çok kalın olmasın. Limonun suyuna ihtiyacımız var ama fazlasına değil. Ve üzerine bu sefer bir tatlı kaşığı kadar Hindistan cevizi yağı. Yalnız benim Hindistan cevizi yağım donduğu için ben buzdolabında saklıyorum. O yüzden iki seferde koyuyorum. Sizin eğer yumuşak bir Hindistan cevizi yağınız varsa bir tatlı kaşığı dolusu Hindistan cevizi yağı yeterlidir arkadaşlar. Evet, sırasıyla koyuyoruz. Üzerine tekrar limon. Bu sefer tekrar vazelin, üzerine tekrar limon ve tekrar Hindistan cevizi yağı ekleyerek kürümüzü hazırlıyoruz arkadaşlar. Bunu her gece yatmadan önce temiz ayağımıza, temiz topuğumuza uyguluyoruz. Tabii daha bitmedi. Bunun içerisinde bir malzeme daha gelecek. Nasıl uyguladığımızdan bahsedeyim hazırlayana kadar. Evet, uyguluyoruz. Uygulamadan önce dilerseniz topuğunuzu limonla ovalayabilirsiniz. Üzerine yine bu limonlu tarifimizi uyguluyoruz. Temiz, ince pamuklu bir çorap giyiyoruz arkadaşlar. Ve sabah kalktığınızda artık o topuğunuzdaki eserden, o çatlaktan, nasırdan eser yok arkadaşlar. Şimdi bunu bu şekilde hazırladık ve kapağını kapattık. Bunu benmari usulü pişiriyoruz arkadaşlar. Evet, kaynamış bir suyun içerisine böyle bırakıyoruz.
Benmari usulünde şöyle bir püf nokta vardır. E, camın tabanı kesinlikle ısıttığımız tabanına değmeyecek. Böyle biraz havada durabilir. Evet, ısındı, şimdi pişti. Bir yaklaşık kaynadıktan sonra böyle bir yedi sekiz dakika kaynattım arkadaşlar ben bunu. Benmari usulü şimdi süzüyorum. Süzdükten sonra içerisinden çıkan limonları da iyice ezerek, kabukları dahil, içi dahil iyice ezerek suyunu çıkartıyorum arkadaşlar. Bu kremi her kullanandan teşekkür alıyorum. Siz de umarım çok beğeneceksiniz. Kullanan arkadaşlarım lütfen yorumlarda bunları belirtirse eğer bir sonraki kullanmak isteyen arkadaşlarımıza da, sonradan izleyen arkadaşlarımıza da referans olmuş olursunuz. Aynı zamanda bana da geri dönüş oldukça ben de bu şekilde kendimi geliştirmeye devam ediyorum arkadaşlar. Araştırmalarıma devam ediyorum. Evet, son maddemiz bal. Bütün işlem bittikten sonra bir tatlı kaşığı kadar bal ekliyoruz ve iyice karıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunun içerisinde bal, e, limon gibi bir sıvı ve yağ olduğu için bunun çok homojen bir kıvam alması biraz zor. O yüzden iyice karıştıralım. İyice karıştıktan sonra böyle küçük cam ya da porselen bir kavanoza, cam ya da porselen olsun, plastik pek tercih etmiyorum arkadaşlar. Sıcakken özellikle. Evet, bu şekilde cam kavanozun içerisine alıyorum ve soğuyana kadar bekliyorum arkadaşlar. Zaten hemen soğuyor biliyorsunuz ki. Dolaba da kaldırabilirsiniz. Evet, şimdi kremimiz hazır. Bu bize uzun zaman gidecek arkadaşlar. Bu ölçü bize uzun zaman gidecek. Zaten ilk kullanımdan itibaren etkiyi göreceğiniz için kısa sürede sonuç alacaksınız. Buna inanıyorum. Evet, dondu. Kremimiz hazır. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi e, bu kremi her gece yatmadan önce topuğunuzu, ayağınızı uyguluyorsunuz. Yani bunu sürdükten sonra çok fazla yürümenizi e, istemiyorum aslında. Çünkü çorap giyeceğimiz için üzerine çoraptan krem etrafa bulaşabilir. O yüzden uyumadan önce böyle bir limonla önce topuğunuzu ovabilirsiniz. Daha sonra bu kremi sürüp üzerine ince pamuklu, özellikle pamuklu bir çorap giyip yatıyorsunuz. Sabah kalktığınızda yumuşacık ayaklarla uyanıyorsunuz. Bana da teşekkür ediyorsunuz. Ben de teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Tekrar görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.